Merhabalar yedinci sınıf öğrenci arkadaşlarım, kendi kanalınıza İngilizce Kralı'na hoş geldiniz. Birinci dönem ikinci yazılı sınav örnek videolarıyla beraberiz. Bundan önce sınav örneği videomuz da vardı. Bununla devam ediyoruz. Bundan sonra da kanala yüklenecektir. Hemen bakalım. Bir de arkadaşlar bu videonun açıklama kısmına bakın. Zaten orada size yararlı olan linkleri bulacaksınız. İster ders anlatım video linkleri olsun, ister sınav örneği linkleri olsun ve birçok yararlı linki göreceksiniz. Videonun açıklamasına mutlaka tıklayın. Birinci soruda classify the animals under each category. Ee, bu hayvanları kategorilerinin altında sınıflandırın diyor. Sınıflandırılmış halini ben okuyacağım ki zamanda tasarruf edelim. Bu arada bunları yapabilmeniz için mutlaka bir sınıftaki, yani sınıflandırılmış hayvanların kategorilerin, bir de hayvanların kendilerinin isim İngilizce e, karşılığını, Türkçe karşılığını bilmeniz gerekiyor. Bakalım birds, kuşlar bölümünde eagle, kartal var ve parrot var, papağan. Fish, balıklar bölümünde piranha, pirana balığı ve shark, köpek balığı var. Mammals, memeliler bölümünde giraffe var, zürafa, cheetah var, cheetah biliyorsunuz ve kangaroo var, kanguru. Bir de reptiles, sürüngenler bölümünde crocodile var, krokodil, tortoise var, e, kaplumbağa ve snake var, yılan anlamında. Bir sorusuna bakıyoruz arkadaşlar. Match the questions with the answers. Soruları cevaplarıyla eşleştirelim. Bakalım nedir? What is this animal? Bu hayvan nedir? Demek ki hayvanın ismini söyleyecek. It's a Prayun Thungeon. Arkadaşlar İngilizce bir kelime değil, e, yerel bir kelimedir. Ve baktım ben Google'dan ne hangi hayvan olduğuna. E, bir tür krokodil gibidir. Bunun cevabı bakın diğer sorularda herhangi bir isimle ilgili bir şey vermiyor. B hariç, o yüzden B'nin birin önüne B yazıyoruz. İki numara, where does it live? Nerede yaşar? Şimdi burada cevaplarda bir mekan arıyoruz, yaşadığı yeri. Baktığımızda cevaplara A diyor ki it lives in the wild in Thailand. Thailand e, vahşi alanlarında yaşar. A yazıyoruz buraya. What does it look like? Neye benzer? Nasıldır görünüşü? Şimdi görünüşüyle ilgili burada bilgiler arayacağız ki burada da E şıkkını görüyoruz. It has got short legs, kısa bacakları var. Hard scales, e, sert pulları and very sharp teeth ve çok keskin dişleri var. E'yi de buraya yazdık. What does it eat? Ne yer?
It eats meat. Ne yediğini de C'de söylüyor. Et yer diyor. Ve how long is it? Ne uzunluktadır? It's one meter long. bir metre uzunluğundadır. Yani D şıkkı da buraya uygun. C şıkkına bakıyoruz. C şıkkına bakmadan şunu söyleyeceğim. Diyelim ki bu e, bu videonun açıklama kısmındaki linkleri baktınız ama bir şekilde istediğiniz videoyu bulamadınız. Tabii ki link oynatma listesi linki, yani ona tıkladığınızda videolar liste haline geliyor. Ama ne olursa olsun bulamadıysanız sosyal medya adreslerimizi görüyorsunuz. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Telegram, Instagram ve Facebook. Bu arada Instagram'da önemli haberler yazılıyor kanalla ilgili veya hangi e, videoyu daha önce çekelim diye sorular soruyorum takipçilere. Onların cevabına göre hareket ediyorum. O yüzden haberleri ve önemli şeyleri atıyorum, geçen in, e, hediye kodlu dört tane videomuz oldu. Onlarla ilgili bilgiler falan. Böyle güzel haberleri e, kaçırmamanız için mutlaka Instagram'ı takibe alın. E, hediye kodlu videolarımızda yani herhangi bir kura veya çekiliş yoktu. Kodu söyleyen her kişi kazanıyordu. Nitekim kazandı da. E, yani bunların yorumları da falan da açık. İsteyen altına yorum yazabilir Instagram'da. E, yani bununla ilgili kazandığına dair, her kazandım da bana verilmedi diyen varsa yazabilir. Hiçbir sorun değil. Çünkü herkese bu hediye kodlarını söyleyen herkese hediyesini verdik. Şimdi geliyoruz C sorusuna. Diyor ki her kelimenin anlamıyla eşleştirmenizi istiyor. Habitat, yaşam alanı, bakıyoruz. Ee, anlamlarda the natural home of a plant or an animal, bir bitki veya hayvanın doğal evi diye şey yapmış. C, bir numaranın önüne C yazıyoruz. Prey, bakıyoruz anlamlarda a hunted animal for food by another animal. Başka bir hayvan tarafından yemek için, yiyecek için avlanan bir hayvan. İ yazıyoruz önünde. Jungle anlamı forest in a tropical part of the world. Dünyanın tropikal bölümlerindeki ormanlara denir. Jungle. C, üç numaranın önünde de D yazıyoruz. Forest in the tropical part of the world. Survive, to continue, A ile eşleşiyor. To continue to live in a difficult or dangerous situation. Zor veya tehlikeli bir e, ortamda yaşamı sürmek, yaşam sürdürmek. E ile eşleşiyor survive, hayatı devam ettirmek. Enormous, çok büyük anlamında bakıyoruz. Very large or very big, çok büyük anlamında. Bu da B ile eşleşiyor. Geliyoruz D sorusuna, azıcık küçültmem lazım bu tarafta çünkü soru kelimeleri var. Uygun soru kelimeleri cümlelere koyacağız. Tabii ki verilen cevap nedir? Ona göre o bize yardım edecek. Bir numarada diyor ki pets have you got? Only one. Sadece bir. It's a dog. O bir köpek. Yani bir tane cevapta tane, kaç tane cevap veriyorsa soruda da kaç tane sorulmuş. Kaç tane soru kelimesi how many ve buraya da o yüzden how many yazıyoruz. How many, kaç tane evcil hayvanım var diyor. İki numara does it look like? Cevapta da diyor ki it's very beautiful, it's brown. Çok güzel, kahverengi. Şimdi görünüşüyle ilgili soruyorsa soruda görünüş sorulmuş. Görünüş sormada what does it look like mesela gibi olur. O yüzden what kelimesi sadece burada eksik. What'ı da koyuyoruz. üç numara is it diye soruyor. It's two years old. iki yaşı var. Cevap yaş söylüyorsa soruda da yaş sormuştur. How old kelimesini arayacağız ve burada buluyoruz. How old'u yazıyoruz. Karşı taraftaki kelimelerden buraya how old yazıyoruz. dört numarada does it weigh about fifteen kilos? on, yaklaşık on beş kilo. Şimdi ağırlık soruyor demek ki. Ağırlığı nasıl soralım? Does it weigh? How much does it weigh? Yine sol, sağ taraftaki kelimelerden bakıyoruz. İkincisi how much does it weigh? How much does it weigh? Ağırlığı ne kadar? Yaklaşık on beş kilo. Ve beşinci soru does it eat? Cevabı three times a day. Günde üç defa. Defa sayıyorsa sıklık cevap veriyorsa sıklık sorulmuştur. Sıklık sorusu da how often. Sağ taraftaki ilk kelimemiz how often does it eat? Ne sıklıkla yer? Günde üç defa diye cevap vermiş. İ sorusunda diyor ki boşlukları at, on or in, bu edatlarla, İngilizce'de prepositions dediğimiz kelimelerle doldurun. Bakıyoruz hemen yan sayfadadır bunun soruları. We go on holiday August. Sadece ay varsa in kullanırız. on altıncı soruya in. on yedinci soru. His birthday is first of March. Hem ay hem günü diyorsa on kullanırız. On first of March. Mart ayının birindedir doğum günü diyor. I usually go to bed at ten o'clock. Saatten önce de mutlaka at gelir. Diyor ki genelde saat onda yatağa geçerim. Uyumak için tabii ki. F sorusunda yılların yazılışını istiyor bizden. Normalde ikişer ikişer rakamları okuruz ama ortası sıfırlı e, yıllarda, örneğin iki bin beş mesela bin beş olsaydı, böyle yıllarda rakamı okuruz. O yüzden bakın ilk Yıl bin sekiz yüz altmış üçü on sekiz altmış üç olarak İngilizce'de okuruz. eighteen sixty-three. İkincisini bin dokuz yüz seksen dokuzu on dokuz seksen dokuz olarak okuruz. nineteen eighty-nine ve sonuncusu iki bin beş, ortadaki iki hanesi sıfır olduğu için direkt iki bin beş olarak okuruz İngilizce'de de ve two thousand five diye geçer. two thousand iki bin demek, five da beş demek. iki bin beş. Şimdi Charles Dickens ile ilgili bir tane metnimiz var. Bu metinde soru cevapları bizden istiyor. Kenarda fotoğrafın altındaki kelimeleri boşluklara yazmamızı istiyor. A ve B arasında geçen konuşmada A bir şey soruyor ki B diyor he was a British writer. Britanyalı bir yazardı. Yani ne sorması gerekiyor? Kimdi? Charles Dickens kimdi? Bakın ben yazmam uzun sürebilir. O yüzden yazmıyorum ve sadece burada bir, iki, üç, dört ile yazılmış ya. Bakın bir numara olduğu için buraya bir yazıyorum. bir. Who was? Burada who ve was birbirinin yanına gelmiş. Biraz ayırmamız gerekiyor onları. Who was Charles Dickens? Charles Dickens kimdi? Diyor ki Britanyalı bir yazardı. Where was he born? Ne zaman dünyaya geldi? Cevaplarda bakıyoruz. Ne zaman dünyaya geldiğine dair, dair e, where was he born? Pardon, nerede dünyaya geldi? Where? Nerede dünyaya geldi? Mekan arıyoruz şimdi cevaplarda. iki numara in Portsmouth, England. İngiltere'nin Portsmouth kentinde dünyaya geldi. iki yazıyorum buraya da çünkü ikinci boşluğun cevabıdır. üç numarada bir şey soruyor ve cevabı bin sekiz yüz on ikidedir. Ne sormuş olabilir? When was he born? Ne zaman dünyaya geldi? Üçüncü cümle olduğu için bakın buraya da üç yazıyorum. Sonra diyor ki when did he die? Ne zaman öldü? In eighteen seventy, bin sekiz yüz yetmiş yılında öldü. Dördüncü cevabı da buraya yazıyorum. Çünkü bu dördüncü e, boşluk. Bu şekilde bunları ama siz yazacaksınız. Ben videonun süresi uzamasın diye yazmıyorum arkadaşlar. Üşengeçlik değil. Şimdi H sorusunda verilen fiillerin past form, geçmiş hali yani V ikisini yazmamızı istiyor. Bazıları düzenli, bazıları düzensiz. Bakalım go, went, cry, cried, study, studied, be. Normalde V bir hali am, is, are olur. V iki hali was, were. İkisini de yazacağız. Was, were. Eat, ate, die, Died, take, took, win, won, fly, flew, have, had. Anlamlarını da biliyorsunuz. Birden sayıyorum. Gitmek, ağlamak, ders çalışmak, olmak, yemek, ölmek. Take mesela almak, birçok anlamı var. Take'in bir tanesini söyledim. Almak, yenmek, uçmak, sahip olmak. El sorusunda altı tane şıklı sorumuz var. Bakalım. Tigers are animals. Kaplanlar nokta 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 hayvanlardır. Bakıyoruz şıklara. Ee, wild, vahşi doğrudur. Diğerleri B'de zehirli diyor. C'de her şey yiyen, D'de e, otçul diyor. İki numara aslında şu an bir numaranın D şıkkında yardım ettik. Herbivores eat, e, e, otçullar ne yerler? E, bitkileri, plants. D şıkkı üç numara. Pandas are animals. People shouldn't hunt them. Pandalar nokta nokta hayvanlardır. İnsanlar onları avlamalılar. Endangered, tehlikede olan, soyları tükenmekte olan hayvanlar. Yani e, D şıkkı. Yine burada da baktığımızda şıklarda small anlamını biliyorsunuz. Küçük, bad anlamını biliyorsunuz. Kötü. Domestic, evcil bir anlamında evcildir. dört numaraya bakıyoruz. Sharks are blah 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 and they live blah blah blah. Köpek balıkları nokta noktalardır ve nokta noktada yaşarlar. Nedir? Vahşiler okyanusta yaşarlar. Vahşiler okyanusta yaşarlar. Yine burada da bilmediğiniz yeni bir kelime var. Omnivore dedik. Her şey yiyen, herbivore, otçul. Bir de carnivore var, etçil. Ama iki boşlukta doğru olması gerekiyor. O yüzden vahşi ve okyanus seçtik. Beşinci soru. How often do you go cycling? Ne sıklıkla bisiklet sürmeye gidersin? Burada sıklık soruyor. Cevapta da sıklığımız olmalı. Twice a week, haftada iki defa. Altıncı soru. What does Kenan look like? Kenan'ın what does look like sorduğu için dış görünüşünü sor- soruyor. Ve dış görünüş sadece A şıkkında var. He is tall and overweight. Uzun boylu ve kiloludur. Bunu da yapmış olduk. Evet, son sorusuydu. Bu sınav örneği de bitirdik. Ee, devamında dediğim gibi gelecek. Daha sınavınıza varsa mutlaka kanalı takibe alınız. Instagram'ı da takipte alınız. Çünkü orada da paylaştığım videoları, YouTube'da paylaştığım videoları orada da hikaye ve e, gönderilerden bilgi veriyorum. O yüzden görmeme ve kaçırma şansınız yoktur takip ederseniz. Hepinize başarılar diliyorum. Çok seviliyorsunuz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.